E, ortak alan içerisindeki e, çok önemli bir nefes alma yeri, hem bizim için hem diğer e, canlılar için oldukça önemli bir yer. E, Türkiye'de emsallerine baktığımız zaman işte Seyfe Gölü, e, işte Manyas Kuş Cenneti vesaire, belki de ondan sonra en önemli e, uğrak yerlerinden bu, bu tür e, bu uçanların, kuşların bir tanesi. E, iki önemli kuş e, göç yolu üzerinde. E, dolayısıyla e, kuşlar içinde veya göç e, anında da e, konaklama yeri, barınma yeri, beslenme yeri, kuluçka ve yumurtlama yeri, yavrularını büyütme yeri e, oldukça büyük, e, kıyaslandığı zaman yaklaşık olarak kırk bin hektar bir alandan bahsediyoruz. E, Sultan Sazlığı da zaten e, deve, e, Erciyes'in öbür tarafında olan e, bir değer. Hem Develi'yi beslemesi için, hem Yahyalı'yı, İncesu'yu, Yeşilhisar'ı beslemesi ve yararlanması için, hem Erciyes'e bir e, güney tarafından bir destek vermesi için bir önemli bir destinasyon e, merkezi aslında. E, bu açılardan baktığımız zaman da son derece önemli.